A B D Dışişleri Bakanlığı Ürdün'e dört nokta yetmiş beş milyar dolar değerindeki F on altı Blok yetmiş serisinin satışına onay verdi. İsrail Savunma Bakanı Bahreyn'i ziyaret etti. İki ülke arasında savunma alanında mutabakat muhtırası imzalandı. Katar donanması İtalyan firması Fincantieri tarafından inşa edilen deniz karakol gemilerinden ilkini teslim aldı. Türkiye ile Ukrayna arasında ileri teknolojiler, havacılık ve uzay alanında işbirliği çerçeve anlaşması imzalandı. Mısır imzaladığı bir nokta yedi milyar dolarlık anlaşma kapsamında Güney Kore'den obüs satın aldı. Amerika Birleşik Devletleri Hırvatistan'a elli sekiz milyon değerinde son model iki adet Black Hawk helikopteri hibe etti. İsrail Başbakanı Naftali Bennett, İsrail'in lazerli yeni bir hava savunma sistemine geçeceğini söyledi. Birleşmiş Milletler'e bağlı Uluslararası Telekomünikasyon Birliği, yapay zeka ile çalışan akıllı eşleştirme platformu oluşturdu. Avrupa Birliği ve dokuz ülke Myanmar ordusuna silah satışının durdurulması çağrısı yaptı. Güney Çin Denizi'nde düşen A B D donanmasına ait F otuz beş uçağının düşme anına ait yeni videosu yayınlandı. Birleşik Arap Emirlikleri Savunma İşlerinden sorumlu Devlet Bakanı ile Türkiye'nin Abu Dhabi Büyükelçisi Tugay Tuncer, iki ülke arasındaki askeri ve savunma işbirliğini görüştü.